Batı Karadeniz'in incisi Bartın'dan herkese selamlar. Evet, bu akşam Karadeniz'in güzel şehri Bartın'ın sahil kasabalarından birinde, evet, Göçkün Demirciler'deyiz. Sahildeki vatandaşlarımız bu akşam ne mi yapıyor? Hiç zahmet etmeden gördüğünüz gibi bu balıkları tutuyor. Nasıl mı? Balıklar kendiliğinden kıyıya geliyor. Vatandaşlar da elleriyle topluyor. Neden mi? Evet. Bunun nedenini oradaki vatandaşların anlattıklarına göre söylüyoruz. Deniz ani soğumalar sonunda balıklarda bir şok etkisi yapıyor. Bunu şok etkisiyle balıklar da dalgalarla beraber sahile vuruyor. Vatandaş bunun 20 yılda bir yaşandığını söylüyor. Evet, yüzler görüyorsunuz gülüyor. Çok sevinçliler. Evet, topluyorlar balıkları. Herkesin yüzü gülüyor. Karınlar doyacak. Evet, bu gelen balıklarımız istavrit balıkları. Vatandaş bakın elindeki filelerle, bazı vatandaşlarda ağların olduğunu da gördük. Ama bereketli, bol bir gece oluyor bu gece. Evet, 20 yılda bir rastlayacağımız bu güzel görüntüler. Evet, çok harika. Vatandaşın bakın balıklara bak, canlı canlı daha henüz. Evet, vatandaş poşetlerle, kovalarla sahile akın etmiş. Evlerde insan kalmamış. Herkes bugünkü nasibini almış. Evet, inşallah evlerine balıklarını götürecekler. Orada bir vatandaşımız var. Hala elinde oltayla tutmaya çalışıyor. O da onun tadını öyle çıkarıyor herhalde. O vatandaşımızı da kutluyoruz. O mertçe, yiğitçe, avcılığın raconuna uygun olarak davranıyor. Evet, elinde oltasıyla balığını tutuyor. Ben diyor hazır tutmam diyor. Evet sevgili dostlar, en dikkat çekici durumsa teyzelerimizin bile balık tutuyor olması. Yine burada gördüğünüz gibi ağlarla gelip serpme ağlarla balık tutmaya devam eden vatandaşlarımız var. Çok güzel balıklar tuttular. Rastgele diyoruz. İşleri rast gelsin, avları rast gelsin diyoruz. Evet, şimdi o Mert kardeşimizi görmek istiyoruz. Bakın elinde oltayla balık tutuyor. Evet, bir videoyla da karşınızdaydık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı beğeni ve yorumlarınızı yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.